Fırat abi, hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim, sağ olun, hoş bulduk.
Neredeyiz?
Şu an Beylikdüzü'nde çok güzel bir festivalin içindeyiz.
Evet.
Hemşehrilerimizle bir aradayız. Gerçekten Beylikdüzü Meydanı'nda belediye ve ESK organizasyon işbirliğiyle çok güzel bir çalışma çıkarılmış. Çok güzel bir organizasyon yapılmış. Emeği geçen herkesi tebrik eder. Başarıların devamını dilerim.
Mersin'deki durumu nedir?
Şimdi biraz Türkiye çapında düşünürsek, Türkiye'de İstanbul'dan sonra en çok Bitlisli Mersin'de yaşıyor. Biz de bu yaşayan Bitlisli hemşehrilerimizin temsiliyetini gururla 7 yıldır taşıyoruz ve taşımaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Zaten bugün Mersin'e, İstanbul'a gelme sebebim de kısmet olursa 20-25 Kasım arası Mersin'de Bitlisler misafirliğinde, ev sahipliğinde büyük bir festival yapıp Mersin'de, genelde Türkiye'de Bitlislerin kültürünü, adetini tanıtma amacı içindeyiz. Bu amaçla bugün İstanbul'a geldik. İnşallah Allah bir mani vermezse 20-25 Kasım arası Mersin'e büyük bir festival düşünüyoruz.
Fırat Başkanım, hangi sivil toplum örgütleriyle bağlantınız var?
Şu an az önce dediğim gibi 7 yıldır Mersin Bitlisler Dernek Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Aynı zamanda Mersin'de 20 derneğin birleştiği Doğu Güneydoğu Dernekler Federasyonu Genel Sekreterlik görevini yürütmekteyim ve merkezi İstanbul'da olan, bünyesinde 70 dernek, 15 bin üyesi bulunan Bilkon Bitlis Dernekler Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcılığı, Akdeniz Bölge Sorumlusu görevini yürütmekteyim.
Mutki Federasyonu da bağlısınız.
Tabii tabii. Aynı zamanda bir federasyona bağlı olmamız gerekiyordu ve biz bu federasyonu gururla, onurla Mutkiler Federasyonu'na bağlıyız.
Mutki derken başkanım, Mutkililik nasıl bir şey?
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Özel olarak söyleyeyim.
Mutkili olmak bir ayrıcalıktır. Biz de Mutkiliyiz. Mutki'nin tarihi Bitlis'in tarihinden daha eski. Bunu da biliyoruz. Bilmeyenler de buradan öğrenmiş oldu. Yani bütün ilçelerimiz hepsi birbirinden güzel. Tatvanımız güzel, Ahlat güzel, Adilcevaz güzel, Hizan güzel. Ama Mutki ayrı bir güzel.
Mutki'nin milli yemeği nedir başkanım?
Mutki'nin milli yemeği gebol, çölektir.
Evet, Zaroğlu'nun yaşam sırrı aynı zamanda.
Tabii Zaroğlu'nun biz tabii bu bizim bir değerimiz, dünya mal olmuş bir değerimiz. Bu da Mutki'den çıkma ve gurur duyuyoruz kendisiyle. Birçok başarıya, birçok ödüle layık görmüş bir değerimiz. Aslında bu değerimizin yıllardır söylüyorum ben, bu şahsiyetin, bu değerli şahsiyetin hayatının bir filme çevrilmesi gerekiyor. Bunu da artık Kültür Bakanlığı veya çeşitli STK'ların desteğiyle de olabilir diye düşünüyorum yani. Ya tabii şimdi topluma mal olmuş bazı değerlerimiz var. Toplum da bu değerlere sahip çıkması gerekiyor. Özellikle biz Bitlisler olarak yani dünya çapında bir yaşama, güzel bir yaşama imza atmış, iz bırakmış bir insana biz Bitlisler olarak da sahip çıkmamız gerekiyor. Bu kanıdayım yani. 30 Ağustos olması münasebetiyle buradan tüm hemşehrilerimin, eş, dost, akrabalarımın, vatandaşlarımızın, Türkiye'nin Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Bundan 22 gün önce 7000 yıllık tarihe imza atmış Bitlis'imizin Kurtuluş Yıl Dönümünü tekrardan buradan kutlamak istiyorum. Aynı zamanda buradan bir dernek olarak, bir toplumu temsil eden bir şahıs olarak bazı toplumsal mesajlar vermek istiyorum. Festivaller sadece yöresel ürünleri satmayla değil, festivaller temsil ettiğiniz yörenin kültür, örf ve adetini satmayla olur, tanıtmayla olur. Bugün bizim yapmayı düşündüğümüz festivalde sadece yöresel ürünler değil, Bitlis'in örf ve adetleri, Bitlis'in folkloru, Bitlis'in şiirleri, Bitlis'in kendine has lehçesi, Bitlis'in tarihi. Mesela bugün Türkiye'de birçok insan Bitlis'te 5 minare mevzusunu bilmiyor. Zannediyor ki sadece Bitlis'te 5 tane minareli ya cami var ya da Bitlis'te 5 minare var.
Ben buradan sesleniyorum. Gelsinler, misafirimiz olsunlar, ağırlayalım kendilerine. Bitlis'in 7000 yıllık tarihini, 5 minarenin efsanesini kendilerine anlatalım. Birlik beraberlik içinde kardeşçe yaşayalım. Tekrardan sizlere ve ESG organizasyona bu gibi güzel ölçekli, büyük ölçekli işlere imza attığı için, sizlere de bizleri misafir ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizleri de Mersin'e beklerim. Biz Mersin'de Bitlislerin, sadece Bitlislerin değil, temsiliyeti biraz federasyon olarak büyüttüğümüz için bütün hemşehrilerimizin bir eviyiz. 7/24 hemşehrilerimizin emrindeyiz. Sizleri de her zaman bekleriz.
Eyvallah başkanım, ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Bir yayına bizi layık gördüğünüz için, mikrofon verdiğiniz için size ayrı teşekkür etmek istiyorum. Yayın hayatınızda da başarılar dilerim size.
Öncelikle hoş geldiniz. Kıymetli başkanımız aramızda şeref verdi. Organizasyonumuza teşrif etti kendisi. Fırat Başkanımız zaten Mersin'de Bitlislilerin evlerinden sonra ikinci adresi. Sağ olsun oradaki dernek çalışmalarını da yakından takip ediyoruz. Derneği getirdiği noktayı da biliyoruz. Şimdi de bir projemiz var kendisiyle. Nasip olursa, Allah'tan bir aksilik çıkmazsa 20-25 Kasım tarihleri arasında orada çok büyük bir etkinliğe imza atmayı planlıyoruz. Bu kapsamda da çalışmalarımızı yürütmeye başladık. Hazırlıklarımıza başlıyoruz. Umarım hayırlı olur. Biliyorsunuz Bitlis'in temsiliyeti bizim için çok önemli. Orada da en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Kaliteli, profesyonel bir hizmet çıkarmaya çalışacağız. İnşallah muvaffak oluruz.
İnşallah.
Dürüstçe kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz. Her yerde şehrimizi temsil etmeye çalışıyoruz. Bu sene de inşallah öyle olacak. Buradan sonra oraya geçeceğiz. Öncesinde de birkaç etkinliğimiz olacak ama Mersin bizim için çok önemli. Çünkü orada biz ilk kez bir organizasyona kalkışacağız. O yüzden işimizi daha sıkı tutacağız. Nasip olursa başkanımızın da desteğiyle, Allah'ın da izniyle güzel bir etkinliği geride bırakacağız.